Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Yay burçlarına kart açıyorum arkadaşlar. Geleceğine. Arkadaşlar geleceğine tutuyorum kartları. Kart açıyorum. Yay burçlarının geleceğine, şansına, kariyerine, evliliğine, yay burçlarına kart açıyorum arkadaşlar. Çok güzel doğum günün veya da kutlamaya gitmiş olabilirsiniz. Ya da kutlayacağınız nişan, düğün olabilir. Yay burçları. Çok güzel gelmiş arkadaşlar. Evliliğinizde bir problem var yay burçları. Dikkat. Noktaları çünkü koymanız lazım. Ya evet ya hayır. Düşün, düşünmelisiniz. Hızlı bir karar vermeyin lütfen. Yay burçları. Yay burçları. Arkadaşından güzel bir hediye gelebilir. Kız arkadaşından olabilir, erkek arkadaşından olabilir. Çok güzel bir müjde var. Para, kariyer çok iyi oldu arkadaşlar. Bebek müjdesi gelebilir evli olanlara. Yay burçlarına. Evlilik olabilir, kariyer. Çok güzel geldi arkadaşlar. Babanızla ilgili bir probleminiz vardı. Problemleriniz artık ağır ağır bitmeye başladı. Babanızdan bir davanız var, probleminiz. Evlilik konusunda çünkü babanızla problemleriniz var. Arkadaşlar bir daha çekeyim. Yay burçlarının hayatı kariyerinde ne olacak veya da evliliğinde. Neyse hayatınız. Çok güzel geldi arkadaşlar. Gemiyle veya da şey, uçağına yurt dışına gidebilirsin ya da yurt içinde. Çok güzel geldi uçağına veya da tatil. Gemiyle olabilir, arabayla olabilir. Tatil geldi arkadaşlar. Çok güzel. Evliliğinde çok güzel olacak evlen. Başlangıç yaparsın. Evlilik, evliliğe başlangıç yaparsan şimdi çok güzel olacak arkadaşlar. Hoşça kalın. Diyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Yay burçları. Abone olun lütfen.